Evet, bir Mankenahmet versiyonunda hoş geldiniz. Şu anda bir ağaç göstereceğim size. Hayret edecek bir şey. Ağaç çarpı vaziyetine çıkmış. Evet, bu bak görülmüş bir şey değil. Şu ağacı bak. Bu ne biçim olmuş böyle ya? Allah Allah, hayret bir şey arkadaş ya. Şunu bak. Ağaç buradan. Bu ağaç portakal ağacı, görüldüğü gibi çarpı vaziyetini almış. Mehmet Usta, nasıl görüyorsun sen bu ağacın bu dalını arkadaş ya? Ben hiç böyle bir şey görmedim ömür hayatımda.
Vallahi ben de ilk defa gördüm Ahmet Usta.
Allah Allah. Şunu bak arkadaş ya, ne biçim iş bu ya?
Siz de ilk defa görmüşsünüz.
Allah Allah. Sen de mi anca görüyorsun?
Ben de ancak.
Allah Allah. Bu ne biçim iş arkadaş böyle ya? Şu dalı bak ya. Hayret bir şey ya.
Bu ilk kez sistem böyle oldu acaba usta.
Allah Allah. Bu ağaç hakikaten neden böyle olmuş ya? Şunu bak ya. Görülmüş bir şey değil ya. Çarpı olmuş ağaç, şunu bak.
Evet.
Allah Allah. Cenab-ı Allah'ın işi ya. Vallahi bu yaşımı geldim ben arkadaş, böyle bir şey görmedim ben. Evet. Bir Mankenahmet versiyonu izlemektesiniz şu anda. Söke'de İsmail Bey'in portakal bahçesindeyiz. Şu anda görüldüğü gibi çok yani budama yapıyoruz. Uçan budamacılar olaraktan. Çok acayip bir dal denk geldi. O dalın yani çekimini yapıyoruz yani Mehmet Usta'yla beraber. Görüldüğü gibi ağacın dalı çarpı vaziyetini almış. Şu ağaca bak, hayret bir şey ya. Mehmet Usta, demek sen de hiç böyle bir şey denk gelmedin mi lan?
Denk gelmedi Ahmet Usta.
Allah Allah, hayret bir şey. Evet, bir Mankenahmet versiyonunda izlediğiniz herkese teşekkür ederiz. Görülmüş, duyulmuş bir şey değil bu yani. Biz de anca denk geldik yani böyle bir şey yani. Evet, bir Mankenahmet versiyonu izlediğiniz herkese teşekkür ederiz. Sağ olun.